Çok önemli bir konu, dolandırıcılık bilgisayar üzerinde yayılıyor ve bilgisayar korsanları bunun için türlü türlü yollar deniyor. Son yöntemse internet bankacılığını kullanan müşterilerin cep telefonlarına kaçak yazılım indirmelerini sağlayarak o kişilerin hesap bilgilerine ulaşmak. Peki kaçak yazılımı nasıl anlayacağız? Kullanıcı ya da bankanın ne yapması gerekiyor? Konuğumuz var. Bilişim hukuku uzmanı Gökhan Ahi ile konuşacağız bu konuları. NTV'ye hoş geldiniz Sayın Ahi. Hemen soralım, bir internet bankası şubesini açtığımızda bilgisayarımızda bazı uyarılar, özellikle de güvenlik gerekçesiyle bir takım pencereler açılabiliyor. Çünkü bu yöntemi seçmişler. Biz bu pencerelerin hangisinin banka tarafından olduğunu, hangisinin korsan bir amaca hizmet ettiğini nereden anlayacağız?
Merhabalar, iyi yayınlar. Bu tür önlemler var aslında. Çünkü bankalarla ilgili BDDK'nın yayınlamış olduğu bir tebliğ var. 1 Ocak 2010'dan itibaren uygulanıyor. Bu tebliğe göre bankaların internet sitelerinde herhangi bir uyarı kullanılamayacak, herhangi bir yazılım yüklenmesine izin verilmeyecek. Bunun dışında 3 aşamalı bir güvenlik sistemi uygulanacak. Şifre, parola dışında bir de işte cep telefonuna gelen veya şifrematik cihazından kullanılan bazı şifrelerle bankacılığa giriş sağlanabilecek. Bunun dışında bankaların işte bir pop-up pencere açmak veya bir yazılım yüklenmesini sağlamak gibi uygulamaları yok. Vatandaşların en başta dikkat edeceği şey şu: bankalara sitelerini açtıkları zaman adres çubuğunda bankanın sitesini açtığından emin olmak olacak ve herhangi bir yazılım yüklenmesine izin vermeyecek. Bunun dışında kullanıcıların esas dikkat etmesi gereken nokta şu: çünkü her tür ortamdan bilgisayar virüsü veya işte trojan yazılım elde etmek mümkün. Bunun için mesela güvenmediği kimselerden aldıkları elektronik postalara açmamak lazım. Mesela özellikle bu son zamanlarda Facebook'tan arkadaşlık teklifi gönderen bazı mesajlar var. Normalde Facebook'tan birisi sizi arkadaş olarak eklemek istedi diye gelen mesajları bu kişiler başka yere yönlendirerek sizin bilgisayarınıza kaçak yazılımı, yani bu işte hesabınıza erişmeye çalışan yazılımları yüklemeye çalışıyorlar. Bunun dışında korsan MP3 ararken veya işte birçok insan porno sitelerde gezinirken bu tür kaçak yazılımları bilgisayarına indirebiliyor farkında olmadan ve bu yazılımlar bilgisayardaki bütün verilerinizi, şifrelerinizi, bilgilerinizi karşı tarafa geçmesine sebep olabiliyor.
Peki özellikle acaba cep telefonundan bu işlemleri yaparken normal bilgisayarımızdan farklı olarak dikkat etmemiz gereken detaylar var mı?
Tabii aynı şekilde cep telefonu zaten bilgisayara nazaran daha fazla uyarı sistemi gelişmiş bir alettir. Cep telefonunda bir yazılım yüklenirken mutlaka size uyarı verir. Fakat seri işlem yaparken çoğu insan cep telefonu tuşlarına alışkındır. Hemen işlem yaparlar. Bakmadan bir şeyleri evet veya hayır diye onaylarlar veya okudum geçtim derler. Aslında bunlar tehlikeli yazılımlar olabilir. Mutlaka Yani bankacılık işlemi yaparken özellikle ve bütün bunların hepsini bir gözden geçirmesi lazım. Acele etmeden işlem yapması lazım. Zamanla yarışmaması lazım. Çünkü özellikle bu işi yapan insanlar, insanların zaten acelesi olduğunu ve bu hemen ekrana çıkan uyarıyı kabul ediyorum şeklinde bir işte tuşa bastırmak suretiyle bu işi gerçekleştirirler. İnsanların aceleciliğinden ve işte hemen işlem yapma isteğinden kaynaklanan bir takım araçlar geliştirirler. Buna dikkat etmek lazım. Bunun dışında başka yöntemleri de var. Sadece cep telefonu veya bilgisayar değil. Sahte kimliklerle cep telefonlarının birer sim kartlarının birer klonunu yaptırıyorlar operatörlerin bayilerinden. Sizin haberiniz yokken cep telefonunuz bir anda iletişime kesiliyor ve iletişim kesilir kesilmez karşı taraf bu yedek yaptırmış olduğu sim kartla sizin hesabınıza girerek bankadan şifre istiyor ve kısa mesajla almış olduğu şifreyle banka hesaplarınızdaki parayı başka yerlere transfer edebiliyor. Eğer telefon iletişiminizde yani bu insanların telefon iletişiminde kesintiye uğrarsa mutlaka hemen bankalarını bilgilendirmeleri ve operatörlerine de haber vermeleri gerekiyor. Ben bu işlemi yapmadım diye.